Bakın elimizde birçok belge var, ileti var. Onlar da bize izinlerin uzatılması gerektiğine dair çok e, istek geliyor. Bakın onları ben size bir kısmını okuyacağım. Ben ve eşim açık cezaevinde izinliyiz. Eşimin de benim kadar cezası var. otuz Kasım'da izinler bitecek deniliyor. Biz cezaevindeyken paralarımız, mallarımız çoğunu kaybettik. En yakınımızdakiler bile çocuklarımıza bakıyorlar diye bir dünya paralarımızı aldı. Ee, çocuklarımla sadece ben ilgileniyorum. Şimdi cezaevine girmemiz gerekiyor. Şu anda para veremediğim için kimse bakmıyor. Çocuklarımla tekrar kavuştuk. Benden ayrılmak istemiyorlar. Perişan durumdayız. Şimdi ben gidersem evi nereye taşıyacağım? on altı ay kiramı kim ödeyecek? En önemlisi üç çocuğuma kim bakacak? İntiharın eşindeyim. Bir de bugün haberlerde çıktı. Az cezası kalanlara denetim verilecek diye, altı ay ya da bir yıl cezası kalanlara denetim verilecek diye haber çıktı. Ee, böyle bir yasa çıkarsa biz de yararlanalım diyor. Ee, izinli kişilere vurursa ya biz faydalanamazsak, yani bir sene denetim verilirse herkese verilsin, o zaman benim dört ayım kalır, bir şekilde düzenim tam olarak bozulmaz. Ama sadece bir yıl ve altı kalanlara verilirse biz faydalanamazsak benim ve çocuklarım hayatı kararır. Sayın vekilim, devlet büyüklerim beni ve tüm mahkumları affedin, beni çocuklarımdan ayırmayın. Çocuklarım çok tatlı, ayrılmak istemiyorum, bizi ayırmayın diyor e, bir vatandaşımız.